Evet, hazırlıklarımızı tamamladık. Havalimanındayız, artık gidiyoruz. İnşallah ilk serbest takım başlayacak. İyi çalıştık, iyi hazırlandık. Hamdolsun takımımızın durumu da iyi. Genç bir ekibimiz var. Bizden tecrübelileriz kaptan olarak. Onlara inşallah örnek olmaya çalışıyoruz, yol gösteriyoruz. Ben de geçen sene Avrupa Dünya Şampiyonuyum. Bu yılın yine Avrupa Şampiyonuyum. 3'te 3'le yoluma devam ediyorum. İnşallah tabii hedefim yine altın madalya. Kota da tabii önemli ama Dünya Şampiyonası'nda altın almak daha önemli benim için. İnşallah burada alabildiğimiz kadar olimpiyat kotası alıp bir an önce rahatlamak istiyoruz. Ve büyük hedef Paris Olimpiyatları. Paris yoluna da önemli bir adım atmak istiyoruz, rahatlamak istiyoruz. Milletimizden dua bekliyoruz. İnşallah bizlerin dualarını esirgemesinler. Tabii biz son dünya şampiyonu olarak tüm rakiplerimiz bize konsantre olacaklar. Bu da bizim üzerimizde bir sorumluluk tabii ki yaratıyor. Bir avantaj da aslında. Yani son dünya şampiyonusun, onun verdiği özgüven var. Rakiplerinde ona göre konsantre oluyorlar. Ben de ona göre konsantre oluyorum. Ama önemli değil. Tabii biz bunlara alıştık, bu tecrübeye alıştık. Bunları kaldırabilecek güçteyiz. Yani onlar bize ne kadar konsantre oluyorsa biz de onlara o kadar konsantre oluyoruz. Hiç önemli değil. Birinci turdan finale kadar. İnşallah dediğim gibi elimden geleni yapıp yine inşallah altın madalyaya dönmek istiyorum.